Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Türkiye neler yaptı bir görün. Gerçekten Türkiye çok büyük bir hıza, çok büyük bir ivmeye imza attı. Türkiye lazer silahında ABD'yi artık korkutan o sınırı geçti. PKK ile yaptığı görüşmeler ve PKK'ya verdiği destekler sırasında yüzünde gülücükler saçılan ve gülücükler dağıtan ABD'li generalin Türkiye lazer silahlarını evet başarıyla test ettikten sonra Türkiye'nin hem ABD'nin kara araçları hem de hava araçlarına yapabileceği atraksiyonları düşününce ağzı bir karış açık kaldı. Ne yapacak ki? Gerçekten öyle olması gerekiyordu. Çünkü Türkiye hem karada hem havada dijital silah sanayinde çok önemli bir ivmeye imza attı. Asla popülist bir yayın yapmıyoruz. Gerçeklere aykırıyoruz. PKK'ya destek verdiği bilinen ABD Merkez Kuvvetler Kentrom Komutanı Michael Eric, evet korkudan ağzı açık kaldı. Türkiye'nin durdurulamayacak bir boyuta taşındığını ve silah sistemlerinin tabii ki kendi durumlarını endişe verecek duruma getirdiğini belirterek Türkiye'nin son lazer silah sistemleri ve insansız hava araçları yaptığı atraksiyonların ABD'yi endişelendirdiğini belirtti. Daha dün gülücüklerle yanakları bir nevi açılan evet ABD'li komutanın artık korkudan ağzının oval bir biçime geldiği de çok açık. Ama tabii ki Türkiye neden gaza bastı? Türkiye neredeyse her iki günde bir neden güçlü bir silah tanıtıyor? Mesaj kime? Anla ABD, mesaj sana. Bizim Yunanistan gibi muhatabımız mı var? Yunanistan bizim dengimiz mi? Mesaj sana ABD, mesaj sana. Yarım tonluk bomba denedik daha birkaç gün önce Gökçe kitiyle muazzam bir atışla hedefi tuz buz etti. Tamam, lazer silahına geçeceğim ama daha öncesinde de bir seyir füzesi fırlattık. Seyir füzesiyle neler yaptık neler. Hedefi tam isabetle vurduk. Uzun kilometrelerden hedefleri vurup vurup geçiyoruz. Artık ağır bombardıman, hedef takibi ve etkili atışlar yapıyoruz. Hele hele Aksungur'la denizde özellikle neler yapabileceğimizi düşünün. Denizde özellikle düşmanın deniz hatlarında ne gibi kıyımlar yapacağız? Evet, Türkiye şu anda gaza bastı. Türkiye öyle bir ivme kazandı derken bakın ne güzel gelişmeler ABD'yi endişelendirmeye başladı. Daha önce lazerle yapılan hücumları Süpermen adlı bir filmden izlerdik. Bir bilim kurgu filmiydi. Hedefe lazer atışı yapılır, Ve hedef eritilirdi. Yani düşmanın şansı yoktu bu lazer atışı karşısında. Filmde en sevdiğimiz sahnelerden birisi Süpermen'in uzaktan hedeflerine pratik çözüm adıyla yaptığı akrasyon atışlarıydı. Yani bu atışlar şimdi ABD'nin kendisine yöneldi. Yani Amerika Birleşik Devletleri Türk ordusunun Süpermen, Türk ordusu durdurulamayacak bir boyuta geliyor diye boşuna endişeli değil. Çünkü bu sistemler ABD uçaklarına radarla tespit ettiğimiz ve tabii ki yer tespit imkanları ve araçlarıyla tespit ettiğimiz tüm ABD unsurlarını hedef olacak. Yani menzili ne derseniz, aman Allah'ım, menzili çok daha korkunç onlar için. Yani uzaydaki hedeflerine bile yönelecek bir akrasyon oluşturduk. Yani hedefimiz büyük. Yani ne diyoruz? Biz artık bir süper orduyuz, süper gücüz. ABD filmlerdeki bu durumu gördüğünden, Türkiye'nin ivmesindeki bu ilerlemeyi gördüğünden bu benzetme çok yakıştı. Baka kaldılar. Gelişmelerimizi göre göre baka kaldılar. Hayran kaldılar. Hayran da kalacaklar. Şimdi gelişmeleri gösteriyorlar. Bakın Türkiye ne yaptı diyorlar. Evet, bakalım şu anda Türkiye Alkor'la ne yapmış? Türkiye'nin şu anda bakın, Türkiye'nin Alkor'u neler yapıyor neler. Hedefleri karada ve havada nasıl izliyor ve vuruyor. Süpermen ha atış yapmış ha Alkor yapmış. Alkor Süpermen'den de güzel yapıyor. Şimdi görün radar tespit araçlarıyla karadaki hedefin ne hale geldiğini. Evet, gördüğünüz gibi isabetli daha ufak çapta bir atış. Şimdi daha büyük çapta bir atış geldi. Hedef tuz buz. Yani bu görünmez bir lazer ışını, bu görünmez bir lazer vuruşu. Bu bilim kurgu filmlerinde gördüğünüzün artık ordumuzca sahada en iyi kullanıcısı olması. ABD mesaj kime anladın mı? Mesaj kime? Çok daha iyi anla. Evet, gördüğünüz gibi lazer, gelen bir top mermisi görmüyorsunuz. Gelen herhangi bir mühimmat görmüyorsunuz. Gördüğünüz sadece hedefin yok oluşu. Yani sistemi ve bilimi ileri teknolojide kullanıyoruz. Özellikle bu çok önemli. Yönlendirilmiş enerji silah sistemleri kapsamında hedef tespit radarı, hedef takip sistemi ve elektromanyetik karıştırma sistemine sahip yüksek lazer silah sisteminin gösterimi gerçekleştiriliyor. Hava unsurunun tuza dönüşü, tuz buz olur deriz ya, tuz buz olur. Yani havadaki bir düşman unsurunun. Şimdi İran kamikaze yapmış, ABD şunu yapmış, bunu yapmış. Evet, yapan yapmış ama yapan yapmış ama biz neler yaptık, biz neler yapıyoruz, biz neler yapmaya başladık, şimdi görüldü değil mi? Her şey çok daha net görüldü. Türkiye'nin gücü çok daha net anlaşılıyor. Evet, Türkiye lazer silah sistemleriyle artık önemli bir ivmeyi yakaladı. Havada, karada ve nerede gelirse gelsin ve menzil konusunda bir hava savunma sistemi olarak da görev yapabilecek muazzam bir iş çıkardı.
İyi yoldayız. İyi yoldayız ve bu iyi yolda olmaya devam edeceğiz. Özellikle birliklerimiz güçlü bir şekilde bu ivmeyi yakalayacaklar ve başarıyla bunu uygulayacaklar. Evet, böyle olunca insan mutlu oluyor. Türkiye'nin projeleri sahada yerini buluyor ve başarılı bir şekilde ilerliyor. Şimdi özellikle Gökçe kiti atışı yaptık ama lazer silah sistemlerinin hava unsurlarımız, TİHA'larımız ve SİHA'larımızda kullanıldığını düşündüğünüzde ne düşüneceksiniz? Ne kadar muazzam bir güce ulaştığımızı ve bu muazzam güçle neler yapabildiğimizi çok daha iyi göreceğiz inşallah. Evet, Türkiye iyi yolda. İyi yolda. Güneyimize, batımıza gelip de bizi kuşatmaya çalışanlara nasıl cevaplar veriyoruz, nasıl yanıtlar veriyoruz? Neredeyse her iki günde bir muazzam işler çıkarıyoruz. Gerçekten bu işler bize moral veren, işte bu işler bizi coşturan, bizi mutlu eden gelişmeler. Bu mutlu eden gelişmeler artarak devam edecek inşallah. Çok daha güçlü silahlarla dünyaya mesaj vermeye devam edeceğiz. Barışın adıyız, barış bizimle, güç bizimle ama biz caydırıcılık olarak bunları üretiyoruz. Bugün Sayın Akar onu söyledi. Biz bu silah sistemlerini savaşmak için tanıtmıyoruz. Biz barışı korumak için yapıyoruz. Biz caydırıcılık olarak yapıyoruz. Yani Türkiye gene olgunluğunu, Türkiye gene o asaletini, Türkiye gene duruşunu çok iyi gösterdi. Gerçekten de öyle. Artık bundan sonraki süreç çok daha diri geçecek. Artık Türkiye'nin silah sistemleriyle dünyada güzel adımlar ve güzel mesajlar verdiği dönem yepyeni bir atılımla gelecek. Evet, bu bir gerçek. Değerli izleyenler, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağız. Evet, bir dahaki yayında bu gündemlerle karşınızda olacağız. Özellikle şunu belirtelim, artık Türkiye durmayacak. Artık Türkiye özellikle bundan sonraki süreçte kendisine yönebilecek tehditlere karşı cevap verme hakkını, savunma hakkını en üst seviyede koruyacak atılımları ve adımları atmaya devam edecek inşallah. Geliyor, gelmekte olan derken bunu kastettik. İşte lazer silah sistemleriyle, Süpermen'le egolarını tatmin eden Amerikalıların şimdi ordusunda bunu kullanan Türkiye'yi hayranlıkla izlediği o günler geldi inşallah. Artık Türkiye'nin o pazu gücünü, Türkiye'nin çelik bileğini, Türkiye'nin şimşek gibi sesini görmek isteyenler bu gelişmeleri iyiden iyiye takip etsinler. Evet, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağız. Özellikle gelişmeleri an be an takip edip paylaşacağız. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.